Doğacığım, iyi misin? Ağladın mı sen yoksa?
Yo. Cemre uyuyor mu?
Şimdi uyuttum. Fatih'le kavga mı ettiniz?
Yok. Alev'in eşyalarını toplamak etkiledi de biraz.
Ah canım benim. Anneannen de uyuyor. Çıkmadı hiç odasından. E sen geç, ben sana bir çay getireyim.
Yok. Ben Cemre'ye bakayım.
Ah canım.
Oh, canım.
Efendim.
Canım, hiç sesin soluğun çıkmıyor. Çok özledim seni.
Cansu bak ben bu ara pek müsait değilim.
Dün hesabıma para yatırılmış. Teşekkür etmek için aradım ama asıl teşekkürü yarın akşam sana yemek yaparak etmek istiyorum.
Hayır, ben gelmem yemeğe falan. Cansu bak bir şeye ihtiyacın olursa seve seve yardımcı olurum. Ama lütfen beni bir daha arama.
Ne oluyoruz?
Bir şey olduğu yok Cansu. Bitti, görüşmeyeceğiz bundan sonra.
Fatih seni kızdıracak bir şey mi yaptım?
Hayır hayır bak bu tamamen benimle ilgili bir şey. Bitti ve geri dönüş yok. Sen de saygı gösterirsen çok sevinirim.
Nasıl? Anlamadım.
İyi günler.